Merhaba, Kemer Kaftan Kamping'deyim ve size burayı anlatmak istiyorum. Kemer otobüslerine bindiğiniz zaman Kemer birinci ışıklarda iniyorsunuz ve sadece bu yüz metrelik yolu gel- geldikten sonra direkt kamp hemen denize doğru tarafta sağda kalıyor. Bu kadar yakın. Sağlı sollu birçok kamplar var burada. Ama ben burayı hem oylarda yüksek olduğu için, kalanlar memnun olduğu için, hem de kendi yani denize çok yakın plajı olduğu için seçtim. Ee, şimdi yavaş yavaş size girip kampı göstereceğim. Hemen girişte buzdolabı var. Ee, ortak kullanım. Burası biraz kaos. Şu buzdolabı bozuktu, beyaz olan. Alt alta üst üste biraz karmakarışık. Yetersiz geliyor. Kamp alanı çok büyük. Bu kadar üç buzdolabı buraya yetersiz. Bu eksi. Ee, burada bulaşık yıkama alanları var. Burada aynı zamanda çok karavan da kalıyor. Çok güzel uzun kullanımlarda bulunanlar var sanıyorum. Böyle bahçe falan yapmışlar, dizaynlar yapmışlar karavanlar önlerine ki çok keyifli. Çok güzel. Ee, turunç ağaçları içinde, palmiyelerin altında, incir ağaçları altında çadır atıyorsunuz. Çok keyifli. Göstereceğim hepsini. Bakın şu meşhur ejder meyvesi büyük kaktüslerde yetişiyor. Ee, çok dikenli bir meyve ama olduğu zaman bunların olmasına daha bir ay kadar var. Ben kopardım, yedim olmak üzere. Hala dikenleri ellerimde. Çok can yakıcı ama acayip lezzetli bir meyve. Böyle kaktüslerde oluyor. Burada kapalı duşlar, açık duşlar ve tuvaletler var. Ee, kamp için gayet temiz, güzel. Ee, kapalı duş olması da çok güzel. Çünkü ben kapalı duş olmayan kampları da gördüm. Reze- rezillik oluyor. Çadır alanı, kenarlarda karavanlar. Ee, günlük biz çadırda kalıyoruz. yetmiş beş lira bir kişi. Ağustos'ta sanıyorum yüz liraydı. Şimdi Eylül fiyatı bu herhalde. İki kişi yüz elli lira veriyoruz. Elektrik, duş, yani kamping alanının konforları var. Elektriği çadır başına çekemiyorsunuz. Bar gibi bir yer var, orada dolduruyorsunuz telefonlarınızı falan. Eğer güzel bir estetik anlayışınız var ya, varsa her yeri cennete çevirebilirsiniz ki bu canlı örneği bence. Çok sıcak bir bölge olduğu için bu şekilde tente çekmişler ki çok mantıklı. Çok güzel olmuş. Buradaki benim, benim çadırım. Masamızı da çektik önümüze.
Bu alan istediğiniz zaman yemeğinizi burada yemeniz ve oturmanız için düşünülmüş ki güzel düşünülmüş. Sabah e, çadırın önündeki masaya öteberi koyduğumuz için gelip burada yaptık kahvaltımızı. Hem serindi, e, çok iyi oldu, ilaç gibi geldi. O küçük bar dediğim burası. E, içecek satıyorlar, yiyecek görmedim. Dışarıdan yiyeceklerinizi getirebiliyorsunuz. Arzu ederseniz buradan alabilirsiniz. Telefonlarınızı burada şarj ediyorsunuz bu barda. Her zaman biri olduğu için güvenli. Hemen kampın dışındaki alan. Burada da bireysel kamp atıyorlar. Ee, denizden geldiğinizde hemen şurada bir duş var. Bu da güzel. Bu gördüğünüz sahil bandı Kemer merkeze kadar gidiyor. Kemer Yat Limanı'na kadar. Ee, Kemer e, merkez iki buçuk üç kilometre yürüme mesafesi ama çok sık minibüsler de var. Ee, o konuda sıkıntı yaşamayacaksınız. Çok güzel. Ulaşım rahat. Hmm. Gayet iyi, isterseniz de yürüyebilirsiniz. Biz dün yürüdük. Dönerken de minibüsle döndük. Hiçbir sıkıntımız olmadı. Arkamız Toroslar. Gün boyu nem içinde. Biliyorsunuz mevsimler çok değişti. Ee, normalde Eylül'de Antalya'da biraz bir parça daha serin olurdu. Ki nispeten Kemer'de sürekli, bu kamp bölgesinde sürekli bir rüzgar var. Şanslıyız ama e, Kemer'in içi yanıyor. Antalya yanıyor. Öyle böyle değil. Korkunç bir sıcak var. Korkunç bir nem var. Hasta hissediyorsunuz o derece. Ama buradaki bu rüzgar bizi kurtardı. Yakınlarda market yok. Merkezde var. Her çeşit A yüz bir, BİM bilmem ne falan filan. Resmen Kemer zaten bildiğin Antalya olmuş. Çok büyümüş. Ee, oradan alıp geleceksiniz her şeyinizi. Zira buradan alırsanız biraz pahalıya mal oluyor size. Ee, topluca oradan alıp getirebiliyorsunuz. Ulaşım da rahat zaten. Herkes öyle yapıyor. Yazın o, o deli yoğunluğu kalmamış. Buna çok mutluyum. Gerçekten tatillerde insan sakinlik istiyor. Yani mesleksel olarak da çok insanların içindeyim. O yüzden tatilde e, yalnız olmayı tercih ediyorum. Ve fazla insana maruz kalmamayı. Çünkü kendimi başka türlü şarj edemiyorum. Aslında bireysel kamplar favorim. Ama çocuk olunca veya arkadaşınızla gittiyseniz tabii konfor ön plana çıkıyor. Şimdi buranın bir güzelliği de e, Konyaaltı'nda falan e, şeydir. Öğleden sonra birkaç saat çok azgın dalgalar olur. Sabahtan sakindir. Burada en hareketli haliyle bile bu denizde yüzebilirsiniz. Bu. En azgın hali bu. Buna bayıldım. Tertemiz zaten. E, günün her saati yüzebilirsiniz. Tabii Akdeniz olduğu için sıcak. Birazcık çorba gibi ama yapacak bir şey yok. Ee, Güzel, yüzmesi falan güzel. Sahilde sürekli bir rüzgar var. Sizi bunaltmıyor. O harika. Sürekli şu paraşütlerden yapıyorlar. Şu tekneli. Adını bilmiyorum her neyse. Hmm. Böyle bir yer. Ben keyif aldım burada olmaktan. Güzel. Ee, Akdeniz için bence güzel bir kamp alanı ve güzel bir seçim oldu. Ee, puanlamalara hak veriyorum. İyi. Görüşürüz bir dahaki kampa. Bir iki bir şey eklemeyi unuttum. Onları hemen söylemem gerekiyor. Benim gibi gün doğumu gün batımı seven biriyseniz şu arkamızda gördüğümüz Torosların arkasından doğuyor yani güneş ve e, akşam gün batımı yine dağların arkasından oluyor. Ay da yine arka, dağların arkasında kalıyor. Yani gece bu sahil karanlık. Sadece yıldızların altındasınız. E, mangal yapabiliyorsunuz. Gece biz sahilde mangal yaptık. E, mangalımızı getirdik, yaptık. Bir sıkıntımız olmadı. E, ama öyle gün batımını Dikili'deki, Ege'deki gibi veya işte ay manzarası falan onlar burada yok. Bilginiz olsun ama keyifli bir sahil Akdeniz.